Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü amma ba'd. Değerli kardeşler, İnşallah tekfir fıkhı dersini işleyeceğiz. Neden tekfir fıkhı dersini işleyeceğiz? Çünkü kardeşlerim, tekfir fıkhı muhkem naslarda varit olduğu üzere Allah'ın hükme bağladığı şer'i bir hüküm olması sebebiyle bugün maalesef iki ana akım ki birincisi tarikatçılar, sofiler ve benzeri kimselerin tekfir fıkhını ilga ederek ılıman bir çizgide maalesef tekfir fıkhını her alanda silip süpürüp Allah'ın kafir dediğine mümin dediler, mümin dediğine müşrik diyerek tekfir fıkhını yok etmeleri sebebiyle bu, bu konuyu gündem yapacağız. İkincisi ise külli kaidelere bağlı kalmayan, tekfir fıkhını usul, külli değer yargılarını hiçe sayan ve bu yönüyle akıl, mantık, psikolojik problemler, usulsüz ve ona buna İslam'ın sabit olana kafir diyenlerin ise onların bu yanlışlarını, bu hatalarını tekfir fıkhı açısında külli kaidelere bağlı kalarak, usul ilimine bağlı kalarak tekfir e, fıkhının şartları, engelleri, sebepleri, ölçüleri, ümmetin kendisi icma ettiği tekfirin vacip olduğu yerler, ümmetin kendisiyle icma ettiği tekfirin haram olduğu yerler şeklinde biz bir tekfir dersi inşallah serisini başlatacağız. İnşallah bugün inşallah bir tekfir e, fıkhı dersine giriş yapacağız. Ondan sonra inşallah e, her başlıkta tekfir fıkhı ile ilgili ders yapacağız. Tabi bu da aynı zamanda bir kitap olacak ve bununla ilgili bir kitap da basıp yayınlayacağız inşallah. Kardeşlerim bakın, tekfir dersine bir giriş yapalım. Ondan sonra yine bu konuları konuşacağız. Kardeşlerim bakın, tekfirin sözlük yani lugat anlamı neydi? Tekfir yani kafara fiilinden gelen kafara kelimesinin asıl kök anlamı neydi? Örtmek, gizlemek, kapatmak anlamındadır. Peki İslam'ın kendisine yüklediği şerri ıstılahta tekfir neydi? Bir kişinin İslam'ın aslını bozan bir söz, fiil ve inanç sebebiyle küfre girdiğine hükmetmektir. Yani bir kimse sözüyle, ameliyle ya da akidesiyle İslam'ı kesin olan bir insanın aynı kesinlikle küfür sözü, küfür fiili, küfür ameli işlemesi sebebiyle İslam'dan çıktığına hükmetmek, ona müminken kafir demek, ona muvahhid iken müşrik ismini vermek demektir. İşte bu açıdan kardeşlerim, müminin en önemli özelliği küfürden, şirkten beri olmasıdır. Allah'ın iman dediğine iman, Allah'ın küfür dediğine küfür demek bir iman konusudur, bir İslam konusudur. Bu söz küfürdür demekten öte, bu kimse bu küfür sebebiyle İslam dairesinden çıkmıştır hükmünü almak demektir kardeşlerim. Tekrar söylüyorum.
İslam'da tekfir fıkhı bu söz küfürdür, bu şirktir demek değil. Bu kimse artık İslam dairesinden çıkmış kafirdir, müşriktir, Müslüman değildir hükmünü vermek demektir. Başka bir ifadeyle bir kişiyi ya da bir grubu İslam'ın esaslarından birini inkar etmesi, yalanlaması, dinden yüz çevirmesi, alay etmesi, yani istihza, tahkir, yani hakaret etme, istihfaf, hafife alma, cuhd, inat etme ve benzeri onlarca sebepten dolayı küfürle, kafirlikle vasıflandırmak ve İslam'dan çıktığına hükmetmek demektir. Bu açıdan kardeşlerim, tekfirin üç aşamada üç şekilde görülür. Birincisi kalbin küfrü, yani kişi kalbindeki olan küfrü ilan etmesi. İkincisi sözüyle küfür işlemesi. Üçüncüsü amelleri şirk ya da küfür işlemesi. İşte bu üç şekilde bir kimsenin, hatta dördüncü de söyleyeyim, hal ve hareket ile, tavır ile işlenen bunlar hep küfür konusudur, şirk konusudur ve bu yöne bir kimseyi tekfir etmek ancak kesin, açık yani sarih ve bununla beraber mutlak açıdan İslam'da ona küfür ve şirk denilecek bir muhkem nasın ya da bir illetin ya da bir hükmün söz konusu olmasıyla bir kimseye kafir demek, müşrik demek olarak anlamamız gerekir. Dolayısıyla bir kimsenin hangi şartlarda ve nasıl İslam dışı sayılacağını belirleyen şer'i kurallardır kardeşlerim. Bu yönüyle İlmi literatürde iman ve küfür arasındaki sınırı koruyan akidevi hüküm olarak bu mesele ele alınır. Öyle ki selef alimlerimiz, Allah onlardan razı olsun, onlar tekfir fıkhını Babul iman, ahkamul kufur, nevakidul İslam yani İslam bozan şeyler başlığı altında bu meseleyi işlemişlerdir. İşte bu açıdan tekfir fıkhı önemli bir konudur ve tekfir fıkhını çok iyi bileceksiniz. Tekrar söylüyorum. Tekfir sözlük anlamı neydi? Gizlemek, kapatmak, saklamak, örtmek anlamındaydı. Ve İslam ıslahına tekfir ne? Bir kimse hali hazırda kesin olarak İslam'ı sabit iken bir kimsenin aynı kesinlikle küfür sözü, küfür ameli ya da küfür itikadını ilan etmesiyle o kimsenin İslam'dan çıkması söz konusu olup onun kafir olduğunun hükmetmesi ile ilgili olduğunu çok iyi bileceğiz kardeşlerim. Bakın e, bu açıdan hiç şüphesiz ki küfür, tekfir konu, dikkat edin, çok önemli olarak bir şey söyleyeceğim. Tekfir fıkı bu bir kuraldır, bu bir kaidedir. Tekfir fıkhı İslam'ı sabit olan Müslümanlar üzerine icra edilir. Yani İslam'ı sabit olmayan kimseler üzerine icra edilmez. Bugün solcu, muhafazakar olan, bugün geleneksel, duygusal, kültürel bir din anlayışına sahip olan, yine bununla beraber bugün e, her alanda Allah ile bağlarını koparmış, yani Her alanda şirke düşmüş, küfre düşmüş, her alanda Allah'a ve Resulüne ihanet etmiş kimselerin bu açıdan tekfir konusu olup onları tekfir makamına oturtup onları işte bunlar e, tekfir bunlar üzerine icra edilmez. Zaten bunlar müşrik, zaten bunlar kafir. Tekfir ahkamı hali hazırda muvahhid olan, İslam'ı sabit olan, İslam'ı tasdik eden, tağutu reddeden ama bir sebepten dolayı küfür sözü, küfür ameli ya da belli sebeplerden dolayı bu yönüyle küfür ve şirk işlemiş olan kimseler üzerine e, tamamıyla icra edilen bir hükümdür. Bu meseleyi bir defa anlayacağız. Demek ki İslam'ı sabit olan Müslümanlar üzerine tekfir fıkhı işletilir. Bunu anlamamız gerekir. Bu yönüyle kardeşlerim sözlük manasını yazın, ıstılah manasını yazın ve bu kuralı da yazın ve ondan sonra kardeşlerim bakın, Kur'an'da, sünnette küfür iki türlü gelir. Birincisi hakiki küfür, ikincisi hakiki olmayan küfür. Hakiki küfür nedir? Kişiyi İslam milletten çıkaran, kendisine kafir ismini veren, kendisine müşrik adını veren, ebedi cehenneme götüren, asla Allah ve Resulü'nün razı olmadığı, dünyevi olarak müminlerin topluluğunun içinde olmayan, Müslüman kadınla evlenmeyen, kendisiyle selamlaşmayan, kendisiyle kurban bayramında e, bayramlaşmayan ya da onunla kurban kesilmeyen ya da onunla onun o öldüğünde onun kefenlenmeyip Müslümanların mezarına gömülmesi haram olan kimselerle ilgilidir. Bu hakiki itikati küfür olur. İşte bu Allah'ı, Resulünü, vahyi ve dinin zaruri bir hükmünü bilerek inkar etmesi, el istinkar, yalanlama, e, kufru tekzip, e, yüz çevirme, kufru isti'rad ya da tevelli ya da el istihza, istihkar, istihfa, birçok küfür çeşitleri vardır kardeşlerim. Bu küfür sebebiyle bu kimseler hakiki açıdan kafir ismini verirler. Öyle ki وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ فَقَدْ دَلَّ دَلَنْ بَعِيدًا. Kim Allah'a küfrederse derin bir sapıklığa düşmüştür. İşte bu ve benzeri küfür çeşitleri kişi İslam'dan çıkarır ve bu sahih olan, hakiki olan küfürdür ve böyle bir insanın Müslümanlık iddiası batıldır. Dikkat edin, bu çok önemli bir konu. Bu yönle bu birinci yönüyle öyle. Bakın, tekfirin önde engelleri var. Biz bu konu konuşmayacağız. Tekfirin şartları neydi? Kesin apaçık olması, küfür sözü, küfür ameli işlemesiydi. Biz bugün sadece tekfir fıkhının ders girişini yapıyoruz. O yüzden konuştuklarımızı iyi not alın, iyi anlayın ve ona göre inşallah konuşacağız. İkincisi neydi? E, hakiki olmayan, yani nankörlük anlamında olan kufrun ni'me olarak tamamıyla Kur'an'da ve sünnette istinbat edilen küfür çeşidi vardır. Bu nedir? Ee, Allah nimet veriyor, kul onu görmezden geliyor. İşte bu küfür değildir. Bu ahlaki küfürdür.
Dediğimiz gibi hakiki küfür itikatla ilgiliydi. Nankörlük, küfrün ni'met dediğimiz ise ahlaki küfürle ilgilidir. İşte bu sahibini kafir yapmaz, ebedi cehenneme götürmez, ona müşrik ismini vermez, günahkardır, fasıktır, nankördür ama kafir yapmaz. Mesela Allah Kerim kitabında la in şakartum la azidennekum ve la in kafartum inne azabi leşedid. Şükrederseniz artırırım. Küfrederseniz, yani nankörlük ederseniz azabım şiddetlidir. Yine burada İbn Cerir diyor ki bu ayeti okuduğunda e, buradaki küfür nimeti inkar etmek, görmezden gelmek, şükretmemek anlamındadır. Ey kafartum bi nimeti, yani nimetine inkar edersiniz şeklinde e, İbn Cerir tefsir ediyor Tabari'de. Bu açıdan kardeşlerim bu birinci yönüyle, yani küfür nimetidir. Hatta Kur'an-ı Kerim'i açın. Kur'an-ı Kerim'de Allah ha, e, e, ne nankörlük anlamında, ne hakiki anlamda, ne hakiki anlamda. Bunun dışında hatta bir iş, bir meslek açısında mesela e, küfür kelimesini kuffar olarak bir e, vasıf, bir sıfat olarak kullanmaktadır ve bu da küfür değildir. Bu asla olumsuzluğu istim, e, ifade eden bir konu değildir. Mesela e, çiftçi anlamında toprağı örttüğü için Allah Kur'an-ı Kerim'de çiftçiye kafir diyor. Kemetheli gaysin a'cebel kuffara nebatuhu. Yağmur gibidir kuffarı, çiftçileri, bitkisi hayran bırakır. Yani yağmur gibidir çiftçileri, buradaki çiftçileri kuffar, çiftçiler olarak isimlendirmiş ve çiftçileri bitkisi hayran bırakır. Yani kuffar olan çiftçiyi hayran bırakır. Burada Allah çiftçiye kuffar ismini veriyor. Toprağı tohumla örttüğü için çiftçiye ne demiştir Allah? Kuffar demiştir. İbn Kesir e, bu ayeti tefsir ederken e, el kuffar huna ez-zura', buradaki kafirler çiftçilerdir diyerek tefsir etmiştir. İşte bu üçüncü anlamıyladır. Bir de hatta e, dördüncü anlamını söyleyelim kardeşlerim. İyiliği inkar anlamında küfür de vardır. Mesela Allah Resulü hadisinde diyor? Ya maşara nisa tasaddakna fe inni ra'aytukunna eksere ehlin nar. Kadınlara dedi ki Allah Resulü sadaka verin. Çünkü cehennemde çoğunu sizi e, çoğunu kadınlar olarak gördüm diyor hadiste. Sonra kadın diyor ki sahabe kadınlar, Allah onlardan razı olsun. E, ya Resulallah e, neden dedi? Efendimiz diyor ki tuksirne la'ne ve tekfurnel aşir. Çok lanet edersiniz ve kocalarınıza karşı küfür edersiniz. Yani nankörlük edersiniz. Dediler ki Allah'a mı küfür ediyoruz? Bakın çok ilginç bir şey ya. Allah Resulü diyor ki tuksirne la'ne ve tekfurnel aşir. Çok lanet edersiniz. Kocalarınıza karşı küfür edersiniz dediklerinde buradaki e, tekfurne e, el aşir, kocalara karşı nankörlüğü, küfür kelimesini sahabeler büyük küfür, yani Allah'ı inkar, İslam'ı inkar olarak anlıyorlar. Niye? Çünkü onların gündemindeki küfür kelimesinin öncelikli kavram olarak tekfir fıkhı, kafir ve müşrik ismini verme önceliği taşıdığı için onlar ilk önce ya Resulallah onlar Allah'ı mı küfrediyorlar şeklinde cevap vermiştir. Allah Resulü onlara ne diyor? Hayır diyor.
E, tekfurel ihsan ve tekfurel aşir. Hayır, onlar diyor iyiliği inkar ediyorlar. Bir de kocalarına e, yaptıkları, kocalarına onlara yaptığı iyiliği yok sayıyorlar şeklinde tefsir etmiştir Allah Resulü. Hatta İbn Hacer Rahimullah Fethül Bari kitabında diyor ki el kufrul aşir huve cahdul ihsan. Yani kocaya küfür onun iyiliğini inkar etmek olarak yine tefsir etmiştir. İşte bu açıdan kardeşlerim e, küfür bu şekilde dört şekilde olumlu ve olumsuz açıda söz konusudur. Hatta Arapların mesela Lisan-ı Arap'taki sözlüğe bakın. Araplar kılıç kınına sokulunca kılıç kefere olur. Yani çünkü kın onu örttüğü için kılıcın kınına e, kuffar ismini veriyorlar. Mesela gece gündüzü kaplayınca gece gündüzü kefere eder şeklinde. Çünkü ışığı örttüğü için geceye gündüzü örttüğü için küfür ismini veriyorlar. Mesela bulut gökyüzünü kaplayınca bulut göğü kefere eder. Yani kapattı, gizledi. Yani kuffar ismini verdi. İşte buradan da Kur'an'daki küfür anlamı doğar. Küfür hakkın üzerinin örtülmesidir. Kafir ise hak kendisine geldiği halde onu kalbiyle, diliyle ya da ameliyle örten kimsedir. İşte bu açıdan kardeşler biz tekfir fıkhına girerken biz ilk önce tekfir, tekfir fıkhının sözlüğünü, ıstılah anlamını literatürde yani alimlerimizin tekfir fıkhını hangi başlıkta işte Babul İman, Ahkamul Kufur, Nevakidül İslam başlıkları altında işlediğini söyledik. Sonra ne dedik? Hakiki küfür var demiştik. İslam'dan çıkaran küfür demiştik. Sonra hakiki olmayan küfrün ni'me dediğimiz ikinci nankörlük küfründen bahsetmiştik. Üçüncüsü e, olumlu açıdan çiftçiye Allah'ın e, ona kuffar ismini vermesi olumlu açıdan. Üçüncüsü pardon dördüncüsü ise olumsuz açıdan iyiliği inkar anlamında, yani kişi e, Müslüman hali devam ettiren ama iyiliği inkar anlamında küfür konusunu işledik. İşte bu dört aşamada bu küfür konusunu anladıysak inşallah e, buradan sonraki dersimizin konusu tekfir ahkamı e, şer'i bir hükümdür şeklinde bir ders yapacağız. Çünkü bu mesele o kadar önemlidir ki bu meseleyi öğrenecek ve onunla amel edeceğiz.